Bak buna gül sarmaşığı işleteyim diyorum. Ne dersin?
Sizin zevkiniz yanında benim sözümün ne hükmü olur sultanım?
Aa, olur mu kızım? Toy senin toyun, düğün senin düğünün. Aa, bak oradaki siyah da çok güzel. Evet. Değil mi? Siyah laleler buna işlense simli ne kadar güzel durur.
Siyaha en çok yaraşan renk altın rengidir.
Evet, altın rengidir ama ondan başka da renk kullanamıyorsun. O zaman yakut kolyemizi Mihricihan gelinimize verelim.
Mahcup ediyorsunuz sultanım.
Benim en sevdiğim gelinim Mihricihan. Toyun en güzel kıyafetlerini giyip en pahalı taşlarını takacak. Bunu söylememe gerek var mı?
Türk kadınlarının melikesi sade bir kıyafetle ışıldarken en parlak taşlar içinde bile sönük kalır parıltınız.
Efendimiz müjde. Şehzademiz Celalettin Mengüberti gelmek üzere.
Nerede?
Şehir kapısından içeri giriyor.
Allah'ım, Allah'ım şükürler olsun. Celalettin'imi birlikte karşılayalım. Hadi.
Mevsim gül mevsimidir. Ey Afgan ellerinin şahı, hoş geldin. Sabahın sadberki doğunun ufuklarından kokunu getirir. Ey Gazne'nin, Damya'nın, Telabad'ın şahı, hoş geldin.
Ey din ve dünya hamiyesi, ey Türklerin melikesi, ey bütün dünyadaki kadınların efendisi, ey hüdavendi cihan, hoş bulduk.
Bak, güneşini selamlamak için hangi güller açmıştır avlumuzda. Kıpçak yiğitlerinin serdarı, İnal Han'ın kerimesi Şirin Hanım.
Hoş geldiniz efendimiz.
Hoş bulduk Şirin Hanım.
Aşk olsun. Bu kadar mı söyleyeceklerin?
İnal Han'ın evlatları da kendisi gibi asil bir soydan geliyorlar.
Sarayımızın avlusunda bulunan bu hanım kızı kim tanıştıracak bana?